さあ行くわよ。みんなついてきて。
Taşınma raddesinde olan bir tank ha.
Ne?
Taşın radde diyorsun ya.
Hı hı.
Taşınma raddesinde olan bir tank. O kadar kocaman ki.
Evet. Almanca, yani Türkçesi cep faresi demek.
Hmm.
Çok güzel alet ya. İsabet ettir. 71 isabet ettir. Ananı arıyor. Bunlara yükleneyim ben. Arkada bir tane avcı desteğimiz var en azından. <clears throat>
機体を狙われてる。できるだけ被弾を回避して敵装甲の貫通を確認。これが名門校の実力よ。敵装甲の貫通を確認。
Sen izleyebiliyor musun bir yandan yoldaş tankı yayını? Evet.
Yok abi, oyundayım.
Telefondan aç gör bak taşın raddeyi. Biraz iştahın kabarsın.
YouTube'a attığın videoyu izledim ya.
Ha, izledin mi?
行くわよ。
İştahım kabardı da mouse'u hadi aldık.
車両撃破。ってのはこうやるのよ。
Taşınratlı'yı nasıl alacağız? 300K abi.
Yani kasacaksın günlük çarpanlarını basacaksın alacaksın ya. Çok da zor değil.
Ya,
履帯 がダメージを受けたようね。
Sende daha 5x'ler bitmemiştir.
いい気味ね。
Sen oynamıyorsun.
どんどん行くわよ。
Girdin değil mi 2.0 geldiğinde sen?
evet.
派手に貫通したわよ。履帯に被弾。これ以上はまずいわ。動けない。履帯の修理急いで。よーし、動けるようになったわよ。
3400 blok, 3000 hasar, aldığım hasar 300. Evet.
さあ、こいつから仕留めるわよ。敵装甲の貫通を確認。無線機が壊れた。今あれを相手にする必要はないわ。
Hadi DBV'yi vurun. Heh. Tamam.
派手に貫通したわよ。目標捕捉。今あれを相手にする必要はないわ。砲塔に被弾。旋回装置の被害は弱点を狙うのよ。履帯直ったわよ。貫通に失敗。砲手席 に被弾。
Geldin yani nihayet.
精度の低下は免れないわね。
Ulan bir DBV'yi kovalayamadınız. Yazıklar olsun be. Sadece muhtemel çıktığı yönlere nişan kapatsanız olay bitecek.
敵装甲の貫通を確認。もっと薄いところを狙って。派手に貫通したわよ。
DBB hep nereden çıkıyor? Şu taraftan çıkıyor. Topçu onu bombalasa ne güzel olacak da. Bombalamıyor doğru düzgün.
命中したのに生意気ね。
Yazıklar olsun.
くそ、私の戦車道、一体何が。
Evet. Eğer mallar oynamazsa biz bir yere kadar. 13.000 blok. Bayılıyorum mermi sektirmeye. Hasar atmaktan daha çok hoşuma gitmiyorsa var ya. Yok. Harbiden hasar atmak da güzel ama blok ayrı bir şey. Taschenratte 13.430'la bugün rekoru kırdı. Blok rekorumu. Şahsi rekorumu yani.